Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi güzel bir tasarım modeliyle geldim. Ben çok beğenerek yaptım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu renkleri kullandım. Yine aynı renkleri kullanarak yapacağım. Modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde. Tabii siz, renkler ve zevkler tartışılmaz diye bir söz var. Ben çok beğendim. Sizler beğenir misiniz bilmiyorum ama şu öndeki o fıstık detayı da ayrı bir hoşluk kattığını düşünüyorum. Oldukça da kolay modelimiz. Şimdi vereceğimiz arayı vererek işimize başlayalım. Normal bir şekilde böyle çubuklar yapıyoruz arkadaşlar. İpimi bak bir arada 3 tane bırakmak istiyorsam eğer 3 tane, ben 3 tane bırakacağım. Şöyle 3 tane kalsın istiyorsam eğer 1, 2, 3, 4, 5 tane yapıp döneceğiz. Şimdi yani <clears throat> pardon, bir de eklediğimiz bu şey var alt, ama ilk önce yaprağı kurarken tabii. Ay, kafa karıştı. Arkadaşlar istediğiniz arayı bırakabilirsiniz diyeyim ben. Geçeyim. Şimdi bakın bu eklenti olan da bittikten sonra ben arada 5 tane yapacağım. Bu bir. Şu eklenti olan da bittikten sonra. Tabii sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. İpimi tığ batısına sabitledim. Bir zincir çekip örümcek yaptım. Başına 2 aldım. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Burada 5 adet zincir çekiyorum. Girdim. Çubuğuma kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi tığ battıda sabitliyorum.
Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Başına 2 aldım. 1 2, bakın 1 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip kapattım. 6 veya 7 tane sık iğne yaparak iniyorum. Dibindeki tığ battıma son sık iğnemi, 7. sık iğnemi sabitliyorum. Bakın. Bir tane daha yapıp ben döneceğim. Çok fazla ara vermeyeceğim. 5 dedim ama şurası da yetmeyebilir bana. Dediğim gibi sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Örümcek çektim. Başına 2 aldım. 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çektim. Şimdi burada ben modelimi kuracağım. Nasıl? 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. 5 zinciri dönüş yapıp hemen şurada dibinde kapattım. Şöyle göstereyim. Bakın 5 zincir dönüş yaptık. Hemen şöyle örümcekle zincirin birleştiği alana batıp kapattım. Burada 9 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yandaki tepenin sık iğneli noktanın tepesine kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip dönüş yapıyorum. Şimdi bu yapraklarımızı yapacağız. Başına bir aldım. Yuvaya girdim 9 zincirime. 2, 2 çektim. 1, 2. Tığım bir sorunlu benim. Tekrar gösteriyorum. 2 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Burada 5 zincir çekip bu ara noktasından girip 2 trabzanı kapattım. Tekrar başına bir aldım. Yuvaya giriyorum. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım trabzanın. Başına bir aldım. Tekrar girdim. 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrar girip kapattım. Yani 3 tane bu şekilde Tomurcuklu yaptık arkadaşlar. Şimdi 9 tane ikili trabzan yapıyorum. Yani başına bir aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim. Bu bir. Başına bir alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2. Başına bir alıp girdim. 2, 2 çektim. 3 oldu. 4, 5. Başına bir al gir. İkişer ikişer çekelim. 6, 7, 8, 9. Şimdi bu yuva oluşturmuştuk. Buraya giriyorum. Bir sık iğnesiyle sabitliyorum. İlk yaprağımızı yaptık. Tekrar 9 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bakın bunun yanından hemen bir ikinci trabzan tepesine batıyorum. Tekrar 2 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir alıp zincirime giriyorum. 2 2 çekiyorum. Şurada olduğu gibi. Burada da 3 tanesini böyle tomurcuklu yapacağız. 5 zincir çekip 2 trabzan arası kapattım. Başına bir aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim. 5 zincir çektim, 2 trabzan arası kapattım. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. 5 zincir çektim, 2 trabzan arası girip kapattım. Şimdi yine buraya 9 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane o işlemi yaptıktan sonra ikişer ikişer çekiyorum ilmeklerimi. 2. Başına bir al gir. 2 çekelim, 2 çekelim. 3 4 5 6 7 8 ve 9. Bakın. Yuvaya giriyorum burada, hemen bağladığım noktaya diğerini sabitliyorum. Bakın iki yaprağımız tamam. Şimdi bu çiçeğimiz için yuva oluşturacağız. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Bu iki trabzan arasına girip kapattım. Şimdi burayı sık iğne yaparak iniyorum. 1 2 3 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. 7. yine bu yuvada sabitledim. Şu anki işlemimiz bu. Şimdi buradaki trabzanıma 6 tane sık iğne yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. tığ battıda sabitliyorum. Tekrar bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Başına 2 alıyorum. 1, 2 atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girip kapatıp 6 tane sık iğne ile iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. yuvada sabitliyorum. Yani arkadaşlar bu işlemi yaptıktan sonra kaç tane ara vermişseniz şunun gibi aranızı verip yine bu yaprak işlemini yapıyorsunuz. Alt kısmımız bu şekilde ilerliyor. Ben bakın bu bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5.'den döndüm. Arada şöyle 2 tane çubuk boşta kalmış oldu. Sizler de ilk aranız kaçsa o şekilde verdikten sonra döneceksiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Motifi de yapraktaki aynı mantık arkadaşlar. Şimdi ipimi tığıma sabitliyorum. Bakın burada bir dal hazırlamıştık yaprağın yanına. Buradan giriyoruz. Sabitliyoruz. Başka tığ bulmam gerekiyor gerçekten. Bu da bükülmüş. Bakalım. Buradan girdik dalımızdan. Sabitledik. Şimdi 9 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yine bakın. 1, 2. Şu tomurcuklunun yanından bir ikinci trabzanıma Kapattım. Yapraktaki işlemin aynısı. 2 zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapattım. Tekrar başına bir alıp giriyorum. 2 2 çekiyorum. 5 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Tekrar başına bir alıp giriyorum. 2 2 çekiyorum. 5 zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Yani 3 kez bu işlemi yaptıktan sonra şimdi buraya 9 tane ikili trabzan. 2 2 çektim, başına bir alıp 2 2 çektim. Başına bir aldım. 2 2 çektim. Başına bir aldım. 2 2 çektim. 4 tane oldu. 5 6 7 8 ve 9. Şimdi ne yapıyorum? Yine bu yeşil yuvama girip sık iğne ile sabitledim. Şimdi burada tekrar 9 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bakın yine aynı, bu tomurcuklunun yanından bir, ikinci sayıyorum bakın. Bir, ikinci trabzan tepesine batıp sabitliyorum. İşlem aynı arkadaşlar. Burada nasıl yapmış isem bunu 5 tane yapıyoruz. Yine 3 tane tomurcuklu yapıp sonra 9 tane ikili trabzan yuvada sabitleyip 9 zincirle dönüp burada olduğu gibi. Son yaprakta buraya bağlama noktası oluşacak. Orayı tekrar göstereceğim. 4 tane oldu arkadaşlar. 9. pardon. 5. de sizinle birlikte yapalım. 9 zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Yine dediğim gibi buradan şöyle ikinci trabzana tutturdum. 2 zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, girdim. İkişer ikişer çektim. Burada 3 tane tomurcuklu trabzan yapıyorum. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. Başına bir alıp girdim. 2 2 çektim. 5 zincir çektim, girdim, aradan kapattım. Başına bir aldım, tekrar girdim. 2 2 çektim.
5 zincir çektim, girdim, kapattım. Şimdi burada 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ekleme yapacağım. 2 2 çektim, 1. Başına 1 alıp girdim. 2 2 çektim, 2. Başına 1 alıp girdim. 2 2 çektim. 3. Evet. Şimdi bakın buraya giriyorum. Sabitledim. Şöyle yapıp tekrar 3'ün üstüne 4 diye sayarak 9 tane trabzan olana kadar devam ediyorum. 2 2 çektim, 4 5 6 7 8 ve 9. Şimdi orta yuvaya giriyorum. Şöyle tutalım. Buraya girip sabitliyoruz. Bir veya iki zincir çekip ipimizi kıralım. Bu şekilde burayı da sabitledik. Şimdi şu ipleri temizleyip buraya bir, isterseniz yapmaya da bilirsiniz ama çok farklılık kattı. Fıstıklı tomurcuk yapacağız. Bunun tomurcuğunu da diğer motifim renginden yapacağım arkadaşlar. İpimi tığıma sabitledim. Bakın düz yüzünden şuradan girip kenardan çıkıp sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 zincir çektim. Burada şimdi ilmek topluyoruz. Altından girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çekip sıkılayıp tığımda tuttum. 1, 2, 3. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 4, 5. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut, aynı boyda. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. 13, 14, 15, 16 tane ilmek topladım. Şu an hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Şimdi şöyle tutuyorum, bakın. Şimdi buradan orta yuvadan girip bu tarafından İpin ucunu alıp buradan çıkıyorum. İki ilmeğimi kapattım. Şöyle fıstığıma bir yön verdikten sonra, elimle biraz düzenledikten sonra buraya sıkılıyorum fıstığımı. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir de zincir çekip ipimizi kıralım. Şu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iplerimizi de temizledik. Modelimiz bu şekilde. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.